Sevgili gençler merhabalar. Yanıt Yayınları'nın T Y T Kimya Soru Çözümleriyle birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Ve ilk sorumuzla başlayalım. Funda öğretmen yapacağı kimyasal bir deneyde kullanmak üzere masanın üzerine yukarıdaki malzemeleri çıkartmıştır. Deneyden önce öğrencilerinin masadaki malzemeler ile ilgili bilgilendirmek amacıyla kullandığı yukarıdaki ifadelerden hangileri kesinlikle yanlıştır? Şimdi Erlenmeyer'deki kırmızı renkli çözelti tahriş edicidir demiş. Yani bunun üzerinde herhangi bir ünlem işareti yok. Yani herhangi bir işaret olmadığı için e, olabilir. O yüzden kesin bir şey diyemezsiniz. Olabilir diyorum. Olabilir. İkiye baktığımızda cam balonda yakıcı madde bulunmaktadır. Sevgili gençler, e, ikinci bilgideki cam balon dediğimiz şey şurası cam balon. Bu arada bunların adlarını yazalım. Burası Beher Glass. Yazmayı unuttum. Beher Glass. Burası mezür. Burası balon joje. Burası da Erlenmeyer. Bunları bildikten sonra şimdi daha rahat çözebilirsiniz. Cam balonda yakıcı madde bulunmaktadır. Kesinlikle bu yanlıştır. Yakıcı değil. Buradaki işaret yanıcı olacak sevgili gençler. Yakıcı maddenin ortasında oksijen olacak. Oksitleyici diyoruz aynı zamanda. Üçüncü bilgiye geldiğimizde Beherglass'taki çözeltiye eldivensiz dokunmayın. Evet, bu doğru bir bilgidir. Mezürdeki çözeltiyi rastgele lavaboya dökmek sakıncalıdır. Sakıncalı olabilir, olmayabilir. Burada kesin bir şey diyemem. Yine olabilirlik söz konusu. Burada kesinlikle yanlış olan sadece ikinci öncül olmuş oluyor. O yüzden cevabımız A seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza devam edecek olursak sevgili gençler, dokuzuncu soruda şöyle diyor. Nükleon sayısı otuz bir, çekirdek yükü on beş olan X element atomu oksijen elementi ile X iki O beş formülüne sahip bileşik oluşturmaktadır. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi nükleon sayısı otuz bir yani kütle numarası. Çekirdek yükü on beş yani proton sayısı. O zaman herhangi bir X atomunu şurada çizelim. Şöyle renk değiştirelim. Atom numarası on beş, çekirdek yükü dediği, nükleon sayısı dediği de proton, e, nöt, e, kütle numarası. O yüzden on, şey, otuz bir olacak. Nötron sayısı da burada on altı olur. Elektron sayısı da burada on beş olur. Nötr bir atomla çalıştığımız için. Katman elektron dağılımı yapacak olursanız iki, sekiz, beş. Oksijenin de katman elektron dağılımını yapacak olursak ikiye altı. Son katmanda beş elektron olduğu için beş A, altı elektron olduğu için altı A.
O zaman şöyle, buradaki verilen formüle göre gidecek olursanız burada demek ki beş elektron verilmiş. Yani X artı beş anlamına geliyor. Burada da iki elektron almış. Yani oksijen eksi iki formunda olacak. Bunlar bağ, bileşik oluşturduğunda şöyle olacaklar. X artı beş, oksijen eksi iki. Bunları çaprazladığınızda sevgili gençler beş buraya, iki buraya gelecek. Ve bileşiğimiz X iki O beş olmuş olacak. Yani bize verilen bileşik bu şekilde oluyor. Şimdi devam ediyorum. X baş grup elementidir diyor. X beş A grubu elementi. A grubu elementleri baş grup elementleridir. Doğrudur. X iki O beş molekülündeki toplam elektron sayısı yetmişmiş. Bakalım formülümüze göre elektron sayısını yazacak olursak iki tane X, beş tane de oksijeniniz var. E, elektron sayılarını yazacak olursak bakın burası da elektron sayısı nötr halde olduğu için sekiz. O zaman X yerine on beş, iki çarpı on beş artı beş çarpı sekiz. Burada da işlemi yaptığınızda yetmiş elektron olacak. Yani ikinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncüle geldiğimizde X'in atom numarası ile I U P A C'ya göre numaran, grup numarası eşittir. Şimdi X beş A grubu elementi, beş A grubu, e, atom numarası on beş, I U P A C'ya göre grup numarası on beşinci grup. Yani e, ne olmuş oluyor? Atom numarası ile grup numarası I U P A C'ya göre aynıdır. Doğru bilgi. Üçü de doğru olduğu için cevabımız E seçeneği olacaktır. onuncu soruyla devam ediyoruz. onuncu sorumuza baktığımızda aşağıda farklı türde katyon ve anyonlar verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin adlandırması yanlıştır diyor. Potasyum ve hidroksitten oluşan potasyum hidroksit doğru. Demir ve karbonat kökünü görüyoruz. Ama karbonat eksi iki. Burada demir o zaman artı iki almış. Yani buradaki yanlış. Ne olması gerekiyor? Demir iki karbonat olması gerekiyor. Demir üç karbonat şöyle. Burada yazalım demir üç karbonatı. Demir üç karbonat olsaydı sevgili gençler formülümüz şöyle olacaktı. iki buraya gelecekti. Karbonat kökünün sonunda da üç olacaktı. Ona dikkat. O yüzden cevabımız zaten çıkmış oluyor. B seçeneği olmuş olacak. Ama biz diğerlerini de kontrol edelim. Magnezyum ve fosfat birleşmiş. Magnezyum fosfat doğrudur. Amonyum ve flor bağlanmış. Amonyum florür doğru. Alüminyum ve nitrür bağlanmış. Alüminyum nitrür doğrudur. Evet, cevabımız B seçeneği dedik ve devam ediyoruz. on birinci soruya geldiğimizde bakır bir nitrat ve potasyum sülfür sulu çözeltilerinin karıştırılması sonucunda çözünme çökelme tepkimesi meydana gelmiştir. Tepkime sonucunda oluşan çözeltide potasyum ve nitrat iyonlarının bolluğu tespit edilmiştir. Buna göre tepkime ile ilgili ifadelerin hangileri doğrudur demiş. Bakır bir nitratı yazıyorum şuraya sevgili gençler.
Bakır bir nitfa, nitrat formülünüz bu. Potasyum sülfür formülünüz de potasyum sülfür de bu. Bunlar ikisi ne yapmış oluyor? Çözünme çökelme tepkimesi oluşturuyor. Hemencik o tepkimeyi bir yazalım. Bakır bir nitrat çözeltisi artı potasyum sülfür çözeltisi. Bunlar birleşecek. Ne yapacaklar? Pota, e, bakır iki sülfür, bakır bir sülfür katısına dönüşecek. Şu şekilde. Ve potasyum nitrat tuzu oluşacak. Buradaki oluşan maddeniz çökelek ya da çökelti. Şimdi ne yapıyoruz? Net iyon tepkimesi. Öncelikle tepkimeyi denkleştirelim. Şuraya iki yazmamız ve buraya da iki yazmamız tepkimenin denk olmasına yeterli olacak. Net iyon tepkimesi diyorum. Net iyon tepkimesi katı maddenin iyonlarından oluşur. Yani bakır artı bir ve sülfür iyonundan katı oluşturacak. Bakır bir sülfür katısı olacak bu şekilde. Seyirci iyonlar da bunların dışında kalan seyirci iyonlar, ürünlerdeki bunların dışında kalan maddenin iyonları olacak. Burada da potasyum iyonu ve nitrat kökü olacak. Şimdi öncülere baktığımızda reaktifler bakır bir nitrat ve potasyum sülfür doğru. Yani girendeki maddelerden bahsediyor. Net iyon tepkimemiz doğru. Potasyum nitrat seyirci iyonlardır doğru. üç bilgi de doğru olduğu için cevabımız bir, iki, üç olan D seçeneği olacaktır sevgili gençler. Ve diğer sorumuzla devam edelim. on ikinci sorumuz. Ayrımsal damıtma yöntemiyle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi ayrımsal damıtma nedir ona bakıyoruz. Ayrımsal damıtma sevgili gençler neydi? Sıvı sıvı, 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 homojen karışım. Yani alkol su gibi karışımlar. Bütün çözeltilerin ayrılması için uygulanabilir diyor. Bütün çözelti dediği katı sıvı, katı sıvı, homojen çözelti, homojen karışım olabilir. Homojen karışım. Bunun için ne kullanılır? Basit damıtma. Basit damıtma kullanılır. O yüzden olmaz. Toplama kabında toplanan ilk sıvının uçuculuğu karışımdaki diğer sıvılardan fazladır. Evet, doğrudur. Karışım oluşturan bileşenlerin kaynama noktalarının farklılığına yararlanır. Doğrudur. iki ve üç doğru olduğu için cevabımız yine D seçeneği olacaktır. Ve on üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. on üçüncü sorumuz H N üç ve C H üç C O H yani nitrik asit ve asetik asit maddeleri için aşağıdakilerden hangisi ortak özellik değildir? Hemen yazıyorum. Nitrik asit, Nitrik asit ve asetik asit. Asetik asit yazdım. Suda çözündüğü hidrojen iyonu oluşturur. İkisi asit olduğu için ortak. Yarı soy metallerle tepkime verir. Kim verir? Nitrik asit verir sadece. üç tepkime verir diyorum. Diğeri vermez. Ortak değil. Cevap zaten çıktı. Hemencik işaretliyorum ama devam ediyorum diğerlerini açıklamaya. Sulu çözeltisinin tadı ekşidir. Evet, asitlerin tadı ekşi. Potasyum hidroksitin sulu çözeltisi nötralleşme tepkimesi verir. Evet, asit ve bazlar tepkimeye girdiğinde nötralleşme tepkimesi verir. Sulu çözeltisinin mavi turnusol kağıdını kırmızıya boyar. Doğrudur. Asitlerin ortak özelliği diyoruz. Ve gelelim son sorumuza. Son soruya baktığımızda bize bir formül vermiş. Yukarıda temizlik amaçlı kullanılan bir kimyasal yapısı verilmiştir. Bu yapısal yapı, bu temizlik amaçlı kullanılan kimyasal yapıyı gördüğünüzde sevgili gençler, şuradaki aromatik yapıyı gördüğünüzde veya şuradaki S O üç yapısını gördüğünüzde aklınıza ne gelecek? Deterjan gelecek. Deterjan. Bu formül deterjan formülü. Şimdi yapısı verilen madde deterjandır diyor. Doğru. Karbon ve hidrojenden oluşan kısmı, yani kuyruk kısmı apolar özellikte olup kuyruk kısmı olarak adlandırılır. Doğrudur. Şurası kuyruk. Ee, şöyle neyse. Burası kuyruk. Şu kısımda baş. Evet. Kükürt ve oksijenlerin bulunduğu kısım kirle etkileşen kısımdır. Hayır, kirle etkileşen kısım sevgili gençler kuyruk kısmı. Çünkü kuyruk kısmı nedir? Ee, suyu sevmeyen bir kısım. O yüzden hidrofob diyoruz oraya. Baş kısmında hidrofil, suyla etkileşime giren kısım. Bu yanlış bir bilgidir. Kuyruk olması gerekiyordu. Bize doğruyu sorduğu için bir ve iki olan C seçeneğini işaretliyoruz. Evet sevgili gençler, bu şekilde yanıt yayınlarının T Y T Kimya soru çözümlerini yapmış olduk. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.